Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Buyuruyor ki Cenab-ı Allah, ey müminler, orucu size farz kıldığım o sayılı günler, hani eyyâmen ma'dûdât diye buyurdu ya Rabbimiz, o sayılı günlerdedir. O sayılı günler Ramazan ayıdır diyor Cenab-ı Allah. Ramazan ayından ibarettir diyor. Bugün birileri kalkıp kıymetli kardeşlerim, orucun, Ramazan'da tutulan farz ibadetin, farz orucun bir yıla yayılmasını savunuyor bazı insanlar. Bunu ciddi ciddi savunuyor. Diyor ki Ramazan orucunu yılın tamamına bölelim ve dolayısıyla sıcak olan ve çok uzun saatlerin bulunmuş olduğu aylarda oruç tutmayalım, onu kısa saatlerin olduğu ve havanın da iyi olduğu zamanlarda yapalım diyor ve bunu ciddi ciddi olarak ortaya sunuyor kıymetli kardeşlerim. Bunu söyleyenler bize Kur'an yeter diyenler aslında. Allah Kur'an'da ne diyorsa biz ona bakarız diyen insan, bakınız Allah Kur'an'da ne diyor görüyorsunuz. Diyor ki o eyyâmen ma'dudet, yani sayılı günler Ramazan ayından ibarettir diyor. Ama kalkıp birileri diyor ki biz bu Ramazan'da tutulan orucu diğer aylara yayalım diyor. Hristiyanlar böyle tahrif ettiler dinlerini. Yahudiler böyle tahrif ettiler dinlerini. Allah buradaki ayeti kerimede de anlıyoruz. Daha önceki ümmetlere de orucu farz kıldık diyor, değil mi? Peki onlar ne yaptılar? Onlar da aynı şekilde Ramazan orucunu Ramazan'da değil de diğer aylarda tuttular. Fakat dediler ki biz bu Ramazan orucunu diğer aylara yaydığımız için ilave yapalım. 30 gün değil de 40 gün tutalım. 40 gün değil de 50 gün tutalım dediler ve bu şekilde Allah'ın dinini tahrif ettiler kıymetli kardeşlerim.